Ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Canlıdır. Ne kanlar döküldü bu topraklar için. Ne yetimler, ne öksüzler kaldı. Olsun. Vatan temiz. Vatan gün gibi parlak. Vatan rahattı. Umudumuzun adı
Mustafa Kemal!
Kurtuluşumuzun adı Geleceğimizin adı Vatanımızın adı En büyük eserimiz Dünümüz sen, bugünümüz sen, yarınımız sen.
Mustafa Kemal! Mustafa Kemal! Türkiye! Cumhuriyet!
Söyle atam, ne beklersin bizlerden?
Gençler, vatan size emanettir. Onu en iyi şekilde koruyacak ve yüceltecek olan sizlersiniz. Vatan bize emanet, kutlu olsun Cumhuriyet!
Türk gençliği, korkma! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
İstikbali dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bekapları da olacaktır.
Sardına farkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Kim bu cennet vatanı olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıkan şu eda.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tazir edilebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Arkadaş,
yurdunu alçaklara uğratma. Sakın siper et
Gövdeni dursun bu ayarsız hakkı.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bastığın yerleri toprak Tanı,
diyerek geçme. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Canı, cananı, bütün varlığı ve feda etmesin tek vatanından beri dünyada cüda.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Gençliği olarak özgürlüğü, bağımsızlığı, egemenliği ispat etmeliyiz.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Her zaman, her yerde, her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için çalışacağımıza and içeriz.
Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ölüme yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağıma hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.